De tam. Şimdi zulüm, Allah'a karşı zulüm, insanlara karşı zulüm, kendi kişiliğimize karşı zulüm olmak üzere üç türe ayrılır. Yaratma, yaşatma, rızıklandırma, yönetme hakkına sahip olmak gibi Yaradan'a ait vasıfları doğaya, insanlara, kurumlara yamamak zulümdür. Çünkü şirktir. İnne şirke le zulmün azim. Şimdi yani hayretler ve dehşetler içinde Türkiye'yi idare etmeye kalkan adamlar doğa şöyle yaptı, doğa böyle yaptı. Doğa kadar başına taş düşmesin. Doğa dediğin nedir ki? İşte bu bir Allah'a ortak koşmanın bir türüdür. Şimdi en kaba türünden söz ediyorum. İnce türlerinden daha sonraları inşallah söz edeceğiz.